Aşkının Lezzet Mutfağına hoş geldiniz. Bugün sizlere kahvaltılık susamlı pişi tarifini paylaşacağım. Kabımızın içerisine bir su bardağı ılık sütümüzü alalım. Tuz, şeker ve maya ilave edip hepsini karıştırıp mayamızın aktifleşmesi için birkaç dakika bekleyelim. Mayamız aktifleşti. İçerisine unumuzu yavaş yavaş ilave edip yoğuralım. Hamurumuzu yoğurduk arkadaşlar. Ele yapışmayan bir hamur elde ettik. Şöyle göstereyim ben size. Üzerini bir streçle kapatıp mayalanmaya bırakalım. Hamurumuz mayalandı. Tezgahımıza un serpip hamurumuzu tezgahımıza alalım. Kolay açılması için üzerine birazcık un serpelim. Merdane yardımıyla hamurumuzu açalım. Hamurumuzu açtık arkadaşlar. Şöyle sütümüzden fırça yardımıyla hamurumuzun üzerine sürüp hamurumuzu ıslatalım. Üzerine susamımızdan serpelim. Susamı hamurumuzun her tarafına eşit bir şekilde serptik. Üzerine yağlı kağıdı serip merdane yardımıyla hafifçe üzerinden tekrar bir geçelim. Susamımızın hamura yapışması için bu işlemi yapıyoruz arkadaşlar. Bu kadar yeterli. Hamurumuzun diğer tarafını döndürüp aynı işlemi diğer tarafına da yapalım.
Fırça yardımıyla sütümüzle ıslatıp susamımızı bu yüzüne de serpelim. Hamurumuzun diğer tarafına da aynı işlemi uyguladık arkadaşlar. Yağlı kağıdımızı yavaşça çıkaralım. Hamurumuzu keselim. İstediğiniz şekillerde kesebilirsiniz. Ben üçgen şekilde kesmek istiyorum. Tavamızı ocağımıza aldık. Yağımızı kızdırdık. Hamurlarımızı içerisine atıp pişirelim. Arkadaşlar kahvaltılık susamlı pişilerimiz hazır. Gördüğünüz gibi harika görünüyor. Şöyle keserek ben size göstereyim. Çıtır çıtır bakın arkadaşlar. Mayalı pişilerimiz yapımı çok kolay. 5 dakikada yapabileceğiniz tariflerden bir tanesi. Denemenizi tavsiye ediyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kanalıma abone olmayı, videolarımı izleyip beğeni yapmayı unutmayın. Afiyet olsun. Hoşça kalın.